B iki B net eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda gider kaydı oluşturmayı göstereceğiz. Gider takibi firmalar için son derece önemlidir. Bu nedenle giderleri hızlı, pratik ve detaylı bir şekilde ekleyebilmek geriye dönük takibi kolaylaştırır. Şimdi bunu B iki B net'te ne kadar hızlı ve detaylı bir şekilde yapabileceğimizi görelim. Sol menüde yer alan gider butonuna gelip gider ekleye tıkladığımızda açılan sayfada yalnızca tutar kısmını doldurmamız yeterli. Bugünkü örnek senaryoda bir gider fişi oluşturalım ve elimizdeki akaryakıt fişini buraya ekleyelim. iki yüz on bir nokta yetmiş T L'lik bu akaryakıt faturasını tutar kısmına işleyelim. Sistem buraya yazdığınız tutarı otomatik olarak ayıracağından rakama virgül veya nokta koymanız önemli değil. Buradaki tek önemli kısım K D V. K D V otomatik olarak yüzde on sekiz seçildiği için faturadaki tutarla örtüşüyor. K D V raporu alırken tutarların fatura ve fişlerde olduğu haliyle görünebilmesi için K D V oranlarına dikkat edilmesi gerekiyor. K D V oranını buradaki alandan yüzde sekiz, yüzde on sekiz ve hatta yüzde sıfır olarak belirleyebilirsiniz. Eğer farklı K D V oranları varsa bunu sol menüde yer alan tanımlar butonu altındaki vergiler kısmından ekleyebilirsiniz. Sistem bu oranı otomatik olarak K D V yüzdesi alanımıza getirecektir. Gider fişinin para birimini değiştirmek isterseniz sağ üstte yer alan para birimini değiştir butonuna tıklayarak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer para biriminizi değiştirir ve faturayı ödendi olarak işaretlerseniz sistem günlük döviz kurunu baz alarak gerekli hesaplamaları yapacaktır. Para biriminizi belirledikten sonra ödeme durumu alanından ödendi seçeneğini işaretliyoruz ve karşımıza makbuz numarası alanı çıkıyor. Dilerseniz bu alanı doldurmak zorunda değilsiniz. Eğer faturanızın yalnızca bir kısmını ödediyseniz hemen altta yer alan ödenen tutar kısmından ödenen toplam tutarı yazabilirsiniz. Son olarak ödendiği hesap alanından ise faturanın kasanızdan mı yoksa oluşturduğunuz banka hesaplarından mı ödendiğine ilişkin bilgileri girebilirsiniz. Eğer bu alandan dolar kasayı seçerseniz döviz paritesi alanı açılacaktır. Günlük döviz kurunun otomatik olarak geldiği bu sistemde eğer kuru kendiniz ayarlarsanız ödeyeceğiniz döviz miktarı da bu yeni kura göre ayarlanır. Şimdi T L kasamıza geri dönelim ve ödeme durumu alanından personel cebinden ödedi seçeneğini işaretleyelim. Eğer bu alana daha önceden personel eklediyseniz seçim yapabilirsiniz. Bu durumda personelinize alacak kaydı oluşturulur ve gider fişiniz otomatik olarak kapatılır.
Yine aşağıdaki alanlardan fiş numaranızı yazabilir ve dilerseniz cari seçimi alanından ödemenin yapıldığı cariyi belirleyebilirsiniz. Fiş veya faturanızı carinize bağlamak zorunda değilsiniz. Ancak bunu yaparsanız carinizin alacak verecek takibini sağlamış olursunuz. Örneğin benzininizi yalnızca belli bir akaryakıt istasyonundan alıyorsanız ilgili cariye yaptığınız aylık masrafın ne kadar olduğunu rahatlıkla takip edebilir ve sonraki dönemlerde yapacağınız harcamalarınızın hesabını kolaylıkla tutabilirsiniz. Aşağıda yer alan dosya seçimi kısmından ise gider fişinizin görselini gider kaydınıza ekleyebilirsiniz. Ek bir bilgi olarak gider kaydı oluşturmak için yalnızca fatura tutarını yazmanız ve kasa bilgisini girmeniz yeterli olacaktır. Ancak detaylı bir raporlama istiyorsanız bu alanları doldurmanızda yarar var. En alt satırda yer alan kategori ve etiket alanlarını kullanarak giderlerinizin raporlamalarını belli segmentlere ayırıp takip edebilirsiniz. Sol menüde yer alan tanımlar butonuna gelip filtreler alanından yapacağınız kategoriler sayesinde her ay hangi kalemlere ne kadar harcama yaptığınızı kolayca izleyebilirsiniz. Örneğin kategori alanından araç giderlerini işaretleyerek etiket alanından yakıt giderleri alt başlığını seçerseniz sonraki dönemlerde yakıt giderlerinizin ne kadar olacağına ilişkin tahmin ve raporlamada bulunabilirsiniz. Yine etiket kısmındaki kasko ve bakım giderleri örneklerinde olduğu gibi hangi aracın size ne gibi maliyetlere yol açtığını da kolayca takip edebilirsiniz. Gerekli tüm bilgileri girdiğimize göre gider kaydımızı tamamlayabiliriz. Gider kaydımız başarıyla eklendi ve bakiyesi sıfır olarak görünüyor. Çünkü ödemesi yapıldı. Nakit kasaya geliyoruz, sayfayı yeniliyoruz ve kasamızın eksi bakiyede olduğunu görüyoruz. Biz bu ödemeyi bir cariye işlemiştik. O halde caremizin bir alacağı veya borcu var mı? Hayır. Çünkü carimize nakit kasadan ödeme yaptık. Cari listesine bir göz atalım ve bu ödemenin nasıl gerçekleştirildiğini görelim. Gördüğünüz üzere carimizin bakiyesi sıfır görünüyor. Önce bir alacak kaydı oluşturulmuş, sonrasında ise nakit ödeme sistemden otomatik olarak gerçekleştirilmiş. Diyelim ki gider kaydınızı yanlış oluşturdunuz ve silmek istiyorsunuz. Eğer gider listesinde yer alan giderinizin üzerine gelip gideri sil butonuna tıklarsanız kasanızda bu gidere ait bir hareket bulunduğu için hata alırsınız. Öncelikle gidere ait hareketleri silmeniz gerektiği için sistem sizi otomatik olarak buradaki sayfaya yönlendirir. İşlemi silmek için öncelikle nakit kasamızda gerçekleştirdiğimiz ödeme hareketini silmemiz gerekli. Gidere ait bu hareketi sildikten sonra tekrar gider listesine dönerek akaryakıt ödememizin sağ tarafında yer alan üç noktaya tıklayalım ve gideri tamamen silelim.
Şimdi hızlıca bu gideri tekrar ekleyelim ve ödemenin personelimiz üzerinden yapıldığına ilişkin kayıt oluşturalım. Personel listesine geldiğimiz zaman ödemeyi yapan personelimiz adına alacak kaydı oluşturulduğunu görebiliriz. Personele ait kutucuğun yine sağ tarafında yer alan üç noktaya tıklayarak hareketler diyelim ve açılan pencereden personelimize nasıl ödeme yapabileceğimizi görelim. Sağ üst köşedeki ödeme yap butonuna tıklayarak önce kasa seçimimizi yapalım. Ödeme tutarı ile dilersek açıklamaya girelim ve kaydet butonuna basarak ödememizi gerçekleştirelim. Gider kaydı firmanız için çok önemli olduğundan giderlerinizi mümkün olduğunca detaylı bir şekilde kayıt altına almanızı tavsiye ederiz. Ancak dilerseniz pratik bir şekilde de hiçbir detaya yer vermeksizin yalnızca tutar ve kasa bilgilerinizi girerek gider kaydı oluşturabilirsiniz. Bunu ister bilgisayarınızdan, ister cep telefonunuz veya tabletinizden kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoda gider kaydı oluşturmaya ilişkin detayları görmüş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.